Evet, yeni bir seriden merhaba. Bayağı bir geliştik. Bir ara verdim, ufak bir ara. O arada da video falan atmadım. Bilmem, çekemedim. Daha doğrusu çekmek istemedim niyeyse. Bu benim pazar. O bayağı bir şey gitmiş. Şimdi bu bitkilerin en fazla üç dört tane iki yüzlü setini kendim düşürmüşümdür. Gerisini al sat yaparak, e, topladım da niye alınmamış anlamadım. Bayağı bitki falan kasıyorum bu arada, böyle çan çiçeği falan. Çok güzel, bakın gördüğünüz gibi otuz dokuz yemden böyle çok sattım da bu satılmamış. Pazar dünden bu yana açık, hiç bakmıyorum. Neler satılmış bir bakalım. Kaç won olmuş? Şu an üzerimde <clears throat> on sekiz won falan var. Aslında daha fazla olurdu da. Niye on sekiz won var? Niye bu kadar param var? Onu söyleyeyim. Şunları bir alalım. Kaç won oldu? on dört orada, on iki orada. Çok güzel. yirmi altı won paramız var. Adım adım Mitsuyaku'ya gidiyoruz. Şimdi şunları ben bir düzenleyeyim. Ha, düzenlemeden önce ee, ne yaptım ben? Sura'yı seksen ikiye kadar kastım neredeyse. seksen iki olmak üzere gösteririm birazdan onu da. Sura sürgünde bitki falan kasıyorum. Mama kasıyorum. Böyle pa-, para yapacak, para yapıyorum ya daha doğrusu kısacası. Ee, bir de böyle alsatla uğraşıyorum. Şunları iki üç gün önce kendim bastım. Video çekmedim. Çok artı basma videosu çekmek istemedim. Ondan sonra bunları alsat yaparak işte geçiniyoruz artık. <laughs> Şu kaskları yirmi M'den buldum. otuz üçten salladım. üç taneydi. Biri gitmiş. Diğerleri duruyor. Şunlar duruyor. Her neyse. Şunu ben böyle üç efsunlu şekilde yirmi M'den aldım da. Ya bir bona bile rahat gidebilir yani. En kötü ihtimalle kendim basarım. Her neyse. Sura'ya ne yaptım? Ee, Mitsi şey takmıştım. Videosunu çektim, hatırlayamadım. Ee, Mitsi Grena. Kendim bastım sekiz ona falan. Galiba çekmiştim videosunu. Onu falan taktım işte. Ayrıca Sura'ya başka ne masrafı yaptık hatırlamıyorum. Ben şunu bir halledeyim hemen. Ee, giderken <clears throat> bir kask var mı beş efsun sürgünlük diye bakıyordum da. Şu on beş şimşeklik kırk beş M biri kurmuş. Bunu bir alayım. Niye derseniz bunların piyasası bir won'dan falan başlıyor. doksan beşe falan atarım kısacası. Şimdi sürgünden indirmiştim çarı. Nevaleleri alalım şöyle. Bunlar satılacaklar. Böyle bir on ateşli bilezik düştü. Bunlar elli M falan ediyor. Şunları basmak için aldım. Deri çizme artı altı sürgünden düşüyor bunlar. Bak şöyle iki efsun tahta ayakkabı dün biri iki M'den koydu. Aldım. Çok güzel para ediyor. Şu an bu iki efsunlu bile şu an rahat bir yetmiş seksen M eder. Tahta ayakkabı zaten yok piyasada.
Çok az. Sersemlikli kalkanı kasılmak için almıştım. Şimdi titanımı giyebiliyorum artık. Onu satacağım. Bunları da indirdik. Okey, güzel. Şimdi şu biyoloğumuzu verelim bir. Ana dakikası var da. İlginç. Neyse veririm ben onu. Şunu okuyalım. Başarısız. Bunu okumuşuz. Ejderha dönüş. Bu ne ya? Hiçbiri okumuyor. Dehşet başarısı, başarısız zırh. Bu ne ya? Bunları hep aynı saatte okuyorum. Şuna bak. Öylece kaldı bunlar. Ha bu arada şu itemleri buraya bilerek dizdim. Şimdi seksen olduğumuz için seksen sandığını bir açalım biz. Bu arada benim petim burada. Gördüğünüz gibi yetmiş sekiz level ve <clears throat> daha seksende altı veya yedi oranda tekrar H P defans falan artacak. Ee, ne yapacaktım ben ya? Şunlar da okumuyor değil mi? Bunların da süresi yok daha. Şunu açalım. Ama açamıyoruz. Ha bu arada sandık aldım. Bunları açacağım birazdan. Ondan önce şunu patlatalım. Oo, ana münzevi de veriyormuş. Bak ben bilmiyordum bunu. Yani vermiyor diye biliyordum. Tam güzel. Bunları okuruz. Ee, keskinlik B K bulursak tabii. Şunları açalım. Bunlardan yontulmuş çıkabiliyordu galiba. Bakayım. Yok, çıkmıyormuş. Şunu kullanırız. Çöp bu. Şimdi bu efsunları falan kullanacağız. Ama kutsama küresi lazım. Şimdi aa, bu da çok güzel. Biyolog süre şeyi, zımbırtısı. <clears throat> Şu küreyi şöyle, hangisi dört efsundu? Bu üç, bu da üç. Şu, şunu ben pazardan on beşe mi aldım böyle dört efsunlu halini? Geçmedi. Bakayım duruma göre ay ışığı açabilirim. Ne oluyor la böyle? Hile mi? Oyunda mı sıkıntı var? Bilgisayar bayağıdır açık herhalde, oyunda bir sıkıntı var. Baksana adam burada duruyor. Orada slot kesiyormuş gibi. Aynı hile gibi. Neyse devam. Şimdi şu yüz yirmi beşli ay ışığını bir seksenden alacağım. Hem kutsama küresi hem kritik delici falan. Bunları açalım. Bu arada artı yedi tahta ayakkabı buldum. Bunları altmış yetmişten sallarız. Şimdi ay ışığını aktardık da ondan önce şu razadorları aktarmamız lazım. Çünkü yer kaplıyor. Açmamız lazım. Bu arada razadorlardan şu ana kadar hep kar ettim. Toplu açımlarda. Bakalım bu açım nasıl gidecek? Kar mı zarar mı? Şu anlık ilk sandık pert. Nerede bizim petimiz? <clears throat> Devam edelim şöyle. Çöp çöp çöp. Evet. Hiç beklemediğim gibi. Hadi bakalım. Zümrüt falan fistan. Yani şu an şu zamana kadar açtıklarımdan hep pet kitabı sandığı çoğunlukla çıkıyor. Hakikat kitabı bir şey etmiyordu diye biliyorum. Devam edelim.
Aha dedim ve çıktı. <laughs> Şu an e, bu altmış yetmiş hem sanırsam sandıkların parasını çıkarttı gibime geliyor. Neyse şurayı bir e, ortadan çıkartalım bir. Hop devam. Şunları atalım. Ya boş ver devam. Aha ışınlanma yüzü bu da lazımdı. Var da. Ya köpek bir git. Ne çıktı? Yang, tecrübe, eflatun kumaş, zırh, kolye. Ah be. Bir Razador yumurtası ver de satayım onu. İyi para ediyor şu an yetmiş M falan. Hop. Hop. Açamadım. Hop. Ya ne çok tecrübe yank veriyor ya. Yani bir zarar yok da kar da yok. Aha. üç efsun sandım lan. Neyse şunları bir halledeyim ben. Şu ay ışıklarını da açalım hemen. Hop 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 hop. Kritik delici yoktu depomda zaten. Arkada ben diyorum nereye gidiyor bu açtıklarım. İyi zen güzel. Zen de çıksın. Ah bunları oku. Şunu okumuştum da. Şunu at. Şunu da at. Ben hepsini bir açayım ya. Evet açtım. üç tane role çıkmış. İdare eder. Kutsama elli altı tane falan. Sanırsam ya beş ya altı tane kutsama çıkmış. Zen çok güzel çıktı. dokuz tane zen çıkmış. Tanesi on em ediyor. Belki daha fazladır. Ya verdiğim paranın yarısından fazlasını şu an karşıladım zaten. Ha, kritik delici kırka yirmi beş. Kutsamalar böyle. Şimdi benim için kutsama küresi lazımdı. Onun için açmıştım. Şimdi şunlardan e, şu cennet bilezikler güzel para ediyor. Değişmelikleri bile bir buçuk on falan. Bunları bir dört efsun yapabilirsem. Bir tane salladım. Eklenmedi. Bir tane sana salladım. Bu ne abi? Biz o zaman hiç yaşamayalım yani. Bu ne? Bu yine kaldı elimizde. Bir sana, bir sana, bir sana. Hiçbiri de eklenmedi. Bir sana, bir sana, bir sana. Abi ya. Düşük level item geçse daha iyiydi. Neyse bunlar kaldı şimdilik yine. Bakarız efsun mefsun geçerse. Bu arada kolyem bu benim. Kendimin beş kritik, on pençe, on kritik şey kılıç. Bu idare eder. Bu böyle kalsın, değiştirmeyeceğim. Ayakkabı Baysal'ın. Kendi ayakkabım var artı sekiz beş efsun. Bir, bir buçuk K H P'li sadece kritik yok. Bu daha iyiydi Baysal sürgüne girene kadar. Şimdilik bana verdi. Şimdi <clears throat> şuna on şimşek on şeytan bile gelse üçü ondan eder, gidiyor yani bilezikler. Şu kaska da yine aynı şekilde on şimşek on şeytan gelse kendim kullanırım. Benimki düz tek efsun. Şimdi bir sana, bir sana, bir de sana atalım. Kaska baktım. Abi şeytanım var da şimşeğin yok. Bir buçuk K H P. Oo bu güzel, bu satılır. on ölümsüz beş derece. Güzel.
Oo, bu da güzel. on ateş ve üç delici. Ana delici on falan olaydı. Bunu alan bayağı iyi paradan alırdı. Şimdi kask dursun bir. Ne yapabilirim bir düşüneyim. Duruma göre belki yine kask atabilirim. Şimdi bir otuz tane daha iş aldım. Kutsama küresi çıkacak mı? Benim için önemli olan o derken bir tane geldi. İki tane çıktı ya. Bu da geçmez şimdi. Hah, güzel, tek tek geç. Şuna bir H P gelse en kötü bir buçuk konu eder ya. Düşük level item çok güzel para ediyor. Attım, bakmadım. Çıkarttım benimkini. H P geldi mi lan? Gelmemiş. Ana oranlara bak. on on bile olsa çok güzel para ederdi şu ya. Lan hileci kesip kesip duruyorum bak, yeter artık. Bir tane daha atacağım. Bu çok güzel para ediyor çünkü bu düşük level itemler. O yüzden bunu atıyorum. Attım, bakmadım. Yine H P yok. C P gelmiş. Abi altı altı on. Ana. Şu rüzgar şimşek on on olsa on da şeytanı var. Çok güzel bir efsunmuş ya. Ya işte bağlı efsun böyle umutlandırıyor adam. Neyse bu da güzel para eder. Satılır yani. Değişmelik fiyattan gider en kötü. Belki satmam. Elime değişmelik şey geçerse efsun. Kendime şey yaparım, saklarım. Aa, ikizen de buradan çıkmış. Süper. Şimdi sürgünde kasılıyoruz. Nasıl kasılıyoruz? Böyle kasılıyoruz da bu sürgünün şeyleri, başları. Kolay slotlar, beyaz slotlar. Kırmızılara gitmedim çünkü kırmızılara dayanmaz. Dayanabilir belki de. Ee, şimşeğimiz kaç onu göstereyim bu arada. Bakayım. Şimşek, şimşek nerede bu şimşek? Heh, doksan beş. Ha bu arada Baysal da yetmiş beş olmuş. Ona ayakkabı onun da onu vereceğim. O da sürgüne gelecek. Onun ayakkabısı şöyle. H P, bayılma, kritik, ok falan güzel getirmiş. Bir de bağlı hepsini. Ee, benimki de şey, bir tane bağlı at dedim. bir buçuk K H P, beş bayılma falan da bu kadar iyi değil yani. Şu kolye benim. beş kritik getirdim. Artı sekiz. Bunu dokuza deneyebilirim belki duruma göre aşağı inince. Bir de ayakkabım artı sekiz. Onu da dokuza deneyeceğim. Baysal'ınki dokuzdu. Ee, bir tane kuşak aldım. Sırf görünüşünü sevdiğim için. Onu gösteririm birazdan. Aşağı inince hangi kuşak olduğunu tahmin edin. Ee, Baysal ne diyor? Abi senin bilezik neydi? Ee, idarelik bir şey ya. Allah yazamadım. İdarelik on şimşek altı şeytan bir K H P falan. Hasarım falan böyle. Ha bu arada pet yetmiş dokuz seksen olacak. Bu bizim ya bekletsen her türlü elit bir petti. Benim için şu an yine bir elit bir pet. Ya bu benim için tabii. Hani <clears throat> kimi beğenmez belki de. Ya benim şu anki oranlar benim beklentimi karşılıyor. Ben o kadar çok abartılı şeyleri seven biri değilim. Yani elimdekiler imkanları kullanmayı daha çok severim, öyle diyeyim. Kaç won'u almıştım? Bir won falan herhalde ya.
Şimdi çarı bir aşağı indireyim. Pot falan yok. Bu arada bunlar buradan topladığım bitkiler vesaire şöyle. Şurada binicilikler. Kutsama çok güzel birikti de. Ha bir de şey, keskinlik M yedi oldu. altı B K son M sekiz. <coughs> seksen sandığından çıkan münzeviler falan okudum. Güzel etkisi oldu. Bayağı bir katkıda bulundu o da. Şimdi ha Baysal burada. Şu zırhı vereyim. Zırh on şimşek sürgünden düşmüştü. İşini görür. Şu da onun. Ee, başka bir şey var mı da ona vereceğim ya? Yok herhalde. Al Baysal, bu senin. Ee, şimdi şu, şu benim ayakkabım. altı x bonus, üç bayılma, bir buçuk K P. İşimi görür. Bunu dokuza deneyeceğim. Kutsamalarımı aktardım. Bak kolyeyi de aktaracaktım. Unutmuşum ya. Tüh. Pazarda da güzel bayağı satış olmuş da beklediğim kadar olmamış. Şunlar bir yerlere attı. Aldım. Baktım elli tane. Bunlar kırmızı slotlardan düşüyor da satılmıyor. İşte mavi çeliğin şeyi kalmadı artık. Bir esprisi kalmadı. Şunu beş efsun yaptıydım. Attım öyle pazara. Şunlar şöyle içe ıvır zıvır itemler. Şunu düz bir ona koyayım ya. Niye öyle bir on dokuz M yaptıysam. Şu ne? Şunu da atalım. Şunu da atalım. Böyle işte. Şimdi şu pazarı düzenleyeyim ben. Fiyatlara bakıyordum da şöyle yazıyorum hatta. Leylak on dört nokta dört. Leylak şu Alpleri ucuza kurmuş biri. Bunları ben çekeyim. En kötü beş buçuk altı buçuktan gidiyor bunlar. İşte böyle bir yandan da al sat al sat yaparak kar yapıyoruz kısacası. Şu alayım lan, gel sen de ucuzsun. Şu baksana iki yüzlüleri direkt sekiz iki yüz, tamam ben bunu yedi dokuz yüzden spamlarım. Şunu bir çekeyim ben. Niye çekiyorum? Hem on beş şimşek var. Hem beş efsun. Ee, hem C P absorbesi var. Bu bana lazım olacak. Benimki tek efsun on beş şimşek. O bile neredeyse bir won ediyor. Yani bu bir buçuk won. Hem altmışlık kask bloklama falan verecek. Bunu basarım artı altıya falan. Güzel yani. Bu kim biri P M at. Şu arkadaş da iki M'den kutsama satıyormuş. Hem onun işi görülsün hem, e, piyasası zaten iki buçuk falan. Bir de P M attı yani durduk yere. Kutsama lazım mı iki M'den satayım da dokuz tane varmış. dört tane. Aa şöyle sekiz sekiz spamlayayım. Onun da işi görülsün. Bizim de işimiz görülsün. Hayrını gör. Görüşürüz. Allah'a emanet. Şu kaskı da dört yaptım. Hemen bir hop beş oldu. Kurbağa dili istiyordu galiba. Bende var mı? Yok. Şuraya dil yazalım. Tekte artı altı olur mu ki acaba? Öyle bir şey olursa yediye de deneyebilirim yani. Hop. Aa çok güzel. Kurbağa bacağı ve parmak kemiği var zaten. Bir de bacak alalım.
Normalde artı altı yetiyordu da sanki biraz kaşınacağız gibi. Neyse, laf ağızdan bir kere çıkar. Deneyeceğim dedim. Ayakkabıyı belki basmayabilirim. Yanarsa çok uğraştırır. Hop. Sanki kaşındık ya. Ben bunu altı yapayım. Zar zor altı altı yaptım ya. Şuna bak. Kaç tane kutsama gitti biz. Resmen kendi ayağımıza sıktık biraz önce. Neyse. En azından yaptık. Bir de şöyle çıtırından beş tane sandık açalım. Canım açmak istedi durduk yere. Durduk yere ya zarara gireceğiz ya kâr edeceğiz. Hadi bakalım Razador. İkincisinden zehir çıkmış, bakmayacağım ona. Çünkü kırk beş ortalamalı. Akik çıkıyor ya. Bunlar da iki üç M falan da daha çok güzel şey. Pet kitabı sandığı çık yeter o bana. Orkide çıktı on ortalama. bir, iki, üç. Titan. Titan'da bir sersemlik var sırf. O da bir an ee, konuşamadım bile. Düz. Zehir kırk beş mi? beş. beşini yakaladık da kırkını yakalayamamışız. Zarar. Yani otuz yirmi M falan zarar kısacası şu çıkanlardan. Şimdi durduk yere yine kaşındık gibi ama inşallah kaşınmamışızdır. Piyasası bir buçuk on. Geçerse dört buçuk on. Yani geçerse bir buçuk on kar, yanarsa bir buçuk on zarar. Geçenki totem gibi. Şuradan simyacı bana bir şey demişti. Korkma patlamayacak falan demişti. Der mi bugün acaba? Bugün ses soluğu çıkmıyor. Adam içine girmiş, gözükmüyor. Ya oğlum bir çık ya adamın üstünden. Neyse. Basıyorum. Ha oğlum, korkanın çocuğu olmaz. Bas. Patladı işte, böyle yanar mal gibi bekledik. <laughs> Evet, çok kötü bir şey oldu. Ne oldu? Dayanamadım. Bütün parayı çektim. Bütün parayı simyaya bastım. Ve ben de biraz önce de demiştim. Bugün ben kaşındım demiştim. Görüyorsunuz değil mi? Başarısız, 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 başarısız. Ya bu bir şans değil ya. Bu şans mans değil yani. Bu bildiğin saçma sapan bir şey. Bu kim ya? Bir git oğlum ya. Yani kısacası elimde kaç won vardı biliyor musunuz mu? Ee, on, on sekiz won falan nakit param vardı şu an benim. Elimde kalan bir tane Efso, on x dört buçuk won, bir tane Antico, e, şey on x, o da bir buçuk won. Yani yedi won mu yapıyor? dört, beş, altı, yedi bile değil. on iki, on bir, on iki won zararım var. Çok kötü zarardayım. Böyle bilmiyorum, önceden denerdim. Bir şansımı deneyeyim dedim. İşte Şaka gibi ya. Kötü bir zarar ettik ya. Ben o parayı biriktirip yakut alacaktım. Biraz daha katlayayım diye hırsına kapılıyorsun işte. Sonra elindekinden doluyor. Ya bu bir ders oldu. Bir daha hiçbir şekilde gidip simya deneyeyim, katlayayım. Bu şeye girmeyin yani. Denendi, test edildi, görüldü yani. Neyse oyun ama adamın moralini bozuyor yani. Şuraya bir geçeyim ya. Can, canım sıkıldı. Bu arada pazardaki itemler satılsa, bu arada iki tane boynuzlu kask vardı. Onlar satılmış bak, yerleri açılmış. Şu an şurası bitkileri falan hesaplamıyorum. Bir de şurası otuz beş won'a falan denk geliyor sanırsam. Çünkü dört won şu. Şunlar gitmiyor. Niye gitmiyor anlamıyorum. iki buçuktan sattığım şeyleri iki won'una satamıyorum bir haftadır. Şunlar bunlar yani ikiden değil de ben bunları birden hesapladım. Ona rağmen şurada bir otuz won küsür var şu bölgede. Şurayla birlikte otuz beş falan çıkar herhalde. Çünkü bitkilerden şunlardan falan otuz beş çıkmasa da bir iki won çıkar buradan da. Ya biz bunu her gün yine katlaya katlaya devam etmem gerekiyor. Ee, ne yapacağız? Yakut alacağız. Yakut'un fiyatlarını göstereyim. Ee, tıt tırırıt tıt. Ay senin yeşiline. Şuraya mitsi yazalım. Simya oranlarını bu arada mahvetmişler ya. Simya basılmaz yani. Gördüm. Bu kadar kötü değildi yani. Kaç won'du ki ya? S T R ortlular. Şunu otuz won'a kurmuştu adam. İki gün önce yazdım bak otuz yediye çıkarmış. Almam gerekse şunu alırım yani. Savunmalı alacağım. Büyük ihtimal şöyle elli won'dan falan. Yolumuz uzun biraz. İtemlerin satılması gerekiyor. Şu biyoloğu verelim. Ha bu arada kuşağı göstereyim. Üstümde zaten. Kaç kaldı biyolog? beş. Güzel. Kuşak bu. on sekiz demiş. Hazır böyleydi. dört won'dan aldım. Zaten dört won yani piyasası da hani on sekizlerin üç buçuk üç falan galiba da. Ee, ama bu özel bir kuşak yani. Baktım bundan başka satan bile yok yani. Bir de on sekiz demiş. dört won hazır. Kaç yedirdi bilmiyorum ama artı altı bir şey yedirmiş. Havalı. Güzel yani, hoşuma gidiyor bunun görünümü. Sura'ya da yakışıyor yani. Bey, şeyleri okuyalım. Dönüş başarısız, zırh geç. Bu da geçmedi. Abi bugün acayip şanssızım ben ya. Oyun her yerden vuruyor bana bugün. Neyse. Bu kadar olsun ya. Çok sinirlendim, moralim neyim bozuldu. Bu kadar zarar etmemiştim hiç. Yani on iki on bana ağır bir sayı. Şu gelişmekte olan bir hesap için ki hata bende zaten. Yapacak bir şey yok.